Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Airfryer'da tam kıvamında kıyır kıyır olan muhteşem bir tuzlu kurabiye tarifi yapacağız. Tuzlu kurabiyemiz için malzemeler nelerdir? 2 tane yumurta. Yumurtalardan bir tanesinin sarısını kurabiyelerimizin üzeri için ayıracağız. Malzemelerimden sırasıyla yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuz, 2 su bardağı un ve kurabiyemizin üzeri için 1 yemek kaşığı susam, 1 yemek kaşığı çörek otu. Tuzlu kurabiyemiz için malzemeler bu şekildeydi. Şimdi hep birlikte kurabiye hamurumuzu yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, siz de benim gibi bu şekilde derince bir yoğurma kabı alın. Ve sırasıyla malzemelerimizi ekleyelim. Tereyağımı ekliyorum. Şeker ve tuzumu ekliyorum. Sirkemi ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Daha sonra yumurtalarımı ekliyorum. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayıracaktık. Evet arkadaşlar, şimdi bütün malzemeleri güzelce karıştırarak yoğuralım. Şimdi malzemelerimden sırasıyla unumu ekliyorum. Kabartma tozumu ekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Hamurumun kıvamı bu şekilde oldu. Ele yapışmayacak bir kıvamda olacak. Toplam 2 su bardağı un kullandım. Evet arkadaşlar, hamurumu tezgaha sermiş olduğum matımın üzerine aldım. Şimdi şu şekilde şöyle bir merdane yardımıyla hamurunuzu dümdüz olacak şekilde, ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde açın. Şu an hamurumu istenilen kalınlıkta açtım. Ben bu şekilde bir kurabiye kalıbı yardımıyla hamuruma yuvarlak şekiller vereceğim.
Siz dilerseniz su bardağıyla veya herhangi şekil vermek istediğiniz kurabiye kalıplarınız varsa onlarla şekil verebilirsiniz. Bu arada bu tuzlu kurabiye tarifimi birazdan fırında da deneyeceğim. Fırında tuzlu kurabiye tarifi videosuna üstteki bağlantıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Airfryer'ımın pişirme haznesini açtım. Az önce şekil vermiş olduğum kurabiyelerimi airfryer'ımın pişirme haznesine dizeceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi airfryer'ın sepetine aldım. Şimdi kurabiyelerimin üzerlerine daha önceden ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını süreceğim. Şimdi pişirmeden önce son olarak kurabiyelerimin üzerine susam ve çörek otu serpeceğim. Şimdi airfryer'ımın pişirme haznesini kapatıyorum. Airfryer'ımızı pişirmek için açalım. Derece olarak 180 derece, süre olarak 13 dakika olacak. Şimdi pişirmek için süremi başlatıyorum. Evet arkadaşlar, 13 dakikalık süremiz doldu. Sürenin sonuna geldik. Şimdi airfryer'ımın pişirme haznesini açıyorum. Kurabiyelerimizin son durumuna bakalım. Kurabiyelerin son durumu gayet güzel. Üzerleri gayet güzel kızarmış. Ben kurabiyelerimi 180 derece 13 dakika gibi kısa bir sürede pişirdim. Arkadaşlar, süre airfryer'larda markadan markaya göre değişebiliyor. Süre sizde farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü pişirin. Gerekirse 15 dakika yapın, 17 dakika yapın. Dediğim gibi kontrol ederek pişirirseniz sıkıntı olmaz. Bu tarifim bu şekildeydi. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Tuzlu kurabiye tarifim bu şekildeydi. Tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz bana destek amaçlı olarak abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.